Merhaba arkadaşlar. Merhaba yok. Buyurun. Gündemimiz neydi bugün? Arkadaşlar bayağıdır video çekmedik. Sebebi yeni film çektik. Kısa film tabii ki. Kaç ay oldu çekmeyeli? Video çekmeyeli. Şimdi en azından birkaç ay oldu video çekmeyeli. Kısa film çektik arkadaşlar. Londra'da çektik gördüğünüz gibi. Peaky Blinders. Peaky Blinders'ı çekmedik tabii ki de. Onun için video çekemedik. Şimdi tekrar başladık ama gündemimiz yoğun sanırım. Sadece sinema değil büyük ihtimal. Değil mi? Heh. Notlarıma bakıyorum bu arada. Heh, söyle. Ya film şu an yayında zaten de şöyle bir durum var. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Filmde sadece ben oynuyorum falan. Zaten filmde izlediyseniz tabii ki yalnız bir adamı anlatıyor zaten. Yani kalabalık bir şehirde yalnız bir adamı anlatıyor zaten. Olay orada zaten. Ya yalnız bir adamı anlatan filmde 30 kişi oynamaz ki arkadaşlar. Ha bu arada filmi zaten kimse için yapmıyorum. Filmi kendim için yapıyorum. Filmi kendim için yapıyorum. Şu izlesin, şu kitle izlesin, şu şöyle yapsın, izlesin, şu yorum yapsın, şu beğensin diye yapmıyorum zaten. Kendim için yapıyorum arkadaşlar. Ha ben kendim için yapıyorum. İzlerseniz izlersiniz. İzlemezseniz de yani. Gündeme baktım da Lale Orta yazıyor arkadaşlar. Ne alaka? Ha, Lale Orta MHK Başkanı. Arkadaşlar son zamanlarda durumu biliyorsunuz. Galatasaray Fenerbahçe çekişmesi. Şimdi Galatasaray'ın haklı olduğu bir durum var. Fenerbahçe de kendi çapını, kendi nezdinde haklı olabilir ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi Lale Orta kim? Okan Üniversitesi'nde akademisyen. Okey, sıkıntı yok. Okan Üniversitesi'nin sahibi kim? Fenerbahçe Kongre üyesi. Yani Lale Orta maaşını Fenerbahçe Kongre üyesinden alıyor. Doğru mu? Okey. MHK Başkanı oldu. Oradan da maaş alıyor. Şimdi bu Lale Orta kararlar verdiğinde veya hakem ataması yaptığında ne kadar adil olabilir? Sizce adil olabilir mi?
İnşallah olabilir ama gördüğümüz gibi adil değil. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray çekişmesi arkadaşlar. Galatasaray'ın penaltısı verilmiyor. Fenerbahçe'nin penaltısı veriliyor. Tamam, Fenerbahçe diyor ki burada kardeşim diyor ben penaltı penaltı diyor. Hakem de benim penaltımı verdi diyor. Burada bizi ilgilendiren bir durum yok diyor. Harika, süper tespit. Fenerbahçe'nin doğru penaltısını hakem veriyor. Sıkıntı yok orada. Fenerbahçe'ye doğru kararlar veriyor. Penaltı ise penaltı. Offside'dan gol yediyse offside'dan gol yediğini hakem golü iptal ediyor. Orada bir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada arkadaşlar. Galatasaray'da diyor ki bizim sizinle bir derdimiz yok. Sıkıntı şurada. Bize yapılan penaltıları, haklı olan penaltıları niye vermiyor? Aynı penaltıları vermiyor. Aynı offside'da olan golleri vermiyor. Neden bize yok size var? Aynı pozisyonda size VAR'a gidiliyor. Bizim pozisyonda VAR'a gidilmiyor. Burada yani çekişme burada. Neyse yok size penaltı veriliyor, bize penaltı verilmiyor değil yani. Fenerbahçeliler diyor ki ya bizim haklı olan penaltımızı çalmasın mı hakem? Tabii ki çalsın. Size de çalsın ama Galatasaray'a da çalsın. Durum burada. Birçok gazeteci de diyor ki Lale Orta'ya kumpas kurulabilir diyor. Yani hakemler Lale Orta'yı sevmediği için yanlış kararlar verip Lale Orta'yı göndermeye çalışıyorlar. Orada da bir tezat var arkadaşlar. Madem Lale Orta diyor ki bunlar beni göndermeye çalışıyor, onun için yanlış kararlar veriyor. O zaman sen de o hakemi, o yanlış karar veren hakemi 2 gün sonra başka bir maça atama. De ki ya bu hakem hata yaptı. 3 maç cezalandır. 5 maç cezalandır. 2 maç cezalandır. 1 maç cezalandır. O da yok. Sen 2 gün sonraki maça aynı hakemi atarsan o zaman burada kasıt aranır arkadaşlar. Sen hata yapan hakemi 2 gün sonraki maça atarsan kusura bakma yani. Demek ki sen kabul ediyorsun yani. Demek ki diyorsun ki ya bu hakem doğru yaptı. Yanlış yapmadı. 2 gün sonra da yayıncı kuruluşa çıkıyorsun. Diyorsun ki ya evet doğru. Hakemler burada hata yaptı. Galatasaray'ın hakkı yendi. Ama 5 gün sonra aynı hakemi bir sonraki maça atıyorsun. Demek ki yani burada bir tezat var arkadaşlar. Sıkıntı öyle. Doğru mu? Kimse ağlamasın. Gündem seçim. Oo, seçim 2023. Cumhurbaşkanı adayları. Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan, Muharrem İnce. Şimdi şöyle, nasıl desem, ne desem, benim çekincem yok yani, ben istediğim gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Türkiye'de demokrasi var diyor değil mi? Tamam, demokrasi varsa o zaman düşünce özgürlüğü de var. Eleştirme özgürlüğü de var. İstediğimde eleştirebilirim. Değil mi? Demokrasi var diyor değil mi? Tamam, sıkıntı yok o zaman. Ben istediğimi eleştirebilirim. Seçimlerde 2023 Erdoğan yine kazanır.
Nasıl yapar, nasıl eder bilmiyorum. Yine kazanır. Şimdi sadece Kemal Kılıçdaroğlu ve Erdoğan olsaydı orada bir şey yapardım. Şimdi Muharrem İnce de var, Sinan Oğan da var. Oyların bölünmesi var. Onun için yani pek parlak görmüyorum yani. Ya kim kazanır, kim kazansın veya kim kazanmasın demiyorum. Durum tespiti. Oylar bölünecek muhtemelen. Görünen o. Ha, siz çok diğer adaylara söylüyorum. Erdoğan dışındaki diğer adaylara söylüyorum. Siz gerçekten Erdoğan'ın gitmesini istiyorsanız aday olmayacaktınız. Bir tane aday çıkaracaktınız, o kadar. Ki oylar bölünmesin. Depremle ilgili. Depremle ilgili ne söyleyebilirim ki? Her şey ortada. Her şey ortada. Lale ortada. Yani şu anda da yeni bir filme başlıyoruz. Belçika'da geçiyor hikaye. Gençlerin hikayesi. Ya tarzımın dışı aslında. Tamamen tarzımın dışı yani. Tamamen tarzım olmayan bir tarza çıkacağız ama yine de yapmak istiyorum. Ya, yapmak istediğim bir şey. Kısa film yine. Güzel bir hikaye. Trajikomik. Bazen düşündüren, bazen hüzünlendiren ve çoğu bölümde de güldüren bir film olacak. Kadro tamam. Kadro tamam. Ön hazırlıklar başladı. Ön hazırlıklar devam ediyor. İnşallah bu hafta başlarız. Bu hafta haftaya başlarız inşallah. Güzel bir film olacak. Güzel. Şimdi 20-30 kişilik ekiple çekmiyoruz. 20-30 kişiyle çeksek ekiple yani kısa sürede biter çekimler. Ama insan tek başına olduğu için, tek başına derken tabii ki tek başıma değilim de biraz uzun sürebiliyor. Çekimdi, kameraydı, ışıktı, post production, kıyafetti, resimleri de hepsiyle ben uğraştığım için biraz zaman alıyor. Yorucu da oluyor tabii ki. Ya bu filmi, bir önceki filmi Londra'da çektim. Niye buraya bakıyorsam ya, sanki burası Londra'ymış gibi. Bir önceki filmi Londra'da çektik. O güzeldi. Yalnız bir adamı anlatan bir film. Bak nereden nereye girdik. Futbol konuştuk, siyaset konuştuk. Filme devam ediyoruz. Filme devam ediyoruz. Ya seçim hakkında fazla bir şey söylemek istemiyorum ya. Yani yok korkumdan değil. Yok vallahi korkumdan değil. Kimseden korktuğum yok da. İşimiz sinema ya. İşimiz film. Ha tabii ki siyaset, istediğim gibi siyaset konuşurum. Yok sen siyasetçi değilsin, siyaset konuşamam. İstediğim gibi konuşurum arkadaşlar. Benim işim değil ama istediğim gibi yorum yaparım. İstediğim gibi eleştirebilirim. Ben veriyorum çünkü oyu. Gelişmiş ülkelerde spor ve sanat teşvik edicidir arkadaşlar. Yani şimdi Türkiye'de bir atıyorum fitness kulübe yazılmak istediğin zaman adam senden kredi kartı istiyor.
Ücretli aylıklar da gerçekten üyelik ücretleri gerçekten de çok yüksek. Fitness yapamıyorsun. Tenis oynayamıyorsun. Futbol oynarsın dışarıda ama ne kadar eğitim çok, futbol eğitimi <laughs> neyse demeyeyim. Yani ben burada da futbol eğitimi aldım. Onun için altyapıları biliyorum yani. Türkiye'de de biliyorum altyapıları. Onun için ona da girmek istemiyorum. Sanat. Tiyatroya teşvik edilmesi lazım. Resime teşvik edilmesi lazım. Sinemaya teşvik edilmesi lazım. Eğitim ücretleri bu kadar yüksek olmamalı. Gelişmiş ülkelerde zaten bedava. Bedava derken git herkes yani gelişmiş ülkelerde ücretler ya çok düşüktür ya bedavadır ya da sen bu işin, bu sanatın, bu sporun eğitimini almak istiyorsan sana zaten teşvik primi veriyor. Anladın mı? Yani seni sanata ve spora teşvik ediyor. Ama Türkiye'de öyle değil. Gelişmiş ülkelerde böyle. Ama az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkeler için, gelişmekte mi dedim? Gelişmemiş ülkelerde diyeyim. Durum böyle. Arkadaşlar sinemadan çok başka şeylerden konuştuk. Kapatalım mı? Teşekkür ederiz arkadaşlar.